Arkadaşlar herkese merhaba. Selamünaleyküm. Bugün çiftliğimizdeki bazı ekipmanlara bakacağız. Hadi başlayalım. Evet, burada görmekte olduğunuz pulluk ünlü ikili dönerli modeli. 2006 model olması lazım. Rakamı silinmiş. Bu pulluğu biz 65 beygir gücünde New Holland TT65 tek çekerle mısır hasatından sonra yerler tavında ve yumuşak olduğu için rahatça kullanabiliyoruz. Ağırlık öyle herhangi büyük beygirli bir motor gerekmiyor. Evet, böyle yeterli bir pulluk. Böyle çok büyük tarlalarımız olmadığı için 30 dönüm 40 dönüm olduğu için yetiyor. Burada ise eski mimzerler, eski çiftçiler bunu iyi bilecektir. Bunu küçük bağ bahçe, işte bahçe hazırlarken şuraya bir kişi, şuraya bir kişi kavun, kabak, karpuz çekirdeklerini şu deliklerden aşağı atıyor. Şunlardan. İşte çocukken hepimiz buraya oturmayı çok merak ederdik. Buraya oturmak isterdik. İşte ağırlık yapsın diye. Arkadan zincir çekiyorlar. Şeylerini kapatıyorlar. Açtığı karıkları biraz dolduruyorlar üstünü. Burada görmüş olduğunuz bir çit var. İşte ekimi hazırlamadan önce çit çekilir tarlaya. Çivili. Kaçlı bu emin değilim ama bilmiyorum. Burada ise 24'lü goble ızgara. Herkesin bildiği. Ama öyle büyük bir memnuniyetle kullandığım bir şey değil. Şöyle hani amacına hizmet ediyor kesinlikle. Bağ diplerini, ağaç diplerini falan dolduruyorsunuz ama hani üstüne ağırlık olmasına rağmen daha fazla ağırlık da koyuyoruz. Yeterince batmıyor. Belki kavisinden olabilir ya da modeli böyledir. Bunu kullanan birkaç kişiyle daha görüştük. Onlar da aynı şekilde söylüyor. Pek batmadıklarını söylüyor bu modellerin. Ama hani bağ dibi doldurmak için falan şuraya büyük saçlar takıp gayet memnun oluyoruz yani o zaman. Burada ise bahçe modelli bir Aysan görmektesiniz. Eski bir ekipman. 90'lı yılların sonunda almıştık sanırsam. Bağda işte toprağı kabartmak ve tezek kırmak için nadir de olsa kullanıyoruz hala. Burada ise dik rotavatör var, kaydırmalı. Bahçe hazırlamada kullanıyoruz. Tarlaya pek kullanmıyoruz. Bizim tarlalarımız öyle çok katı ve tezekli olmuyor zaten. Odaklamadı. Ama bahçede falan kullanıyoruz böyle küçük ektiğimiz yerlerde bir dönüm 500 metrekare falan o tarz ektiğimiz yerlerde falan kullanıyoruz işte. Biber falan, salçalık o tarz yerlerde kullanılıyor toprağın tezeni kırmak, toprağı yumuşatmak için. Evet, buradaki ikili pulluğumuz devrilmiş. 12 numara olması lazım ya da 14 numara olması lazım. Tam bilmiyorum. Suladığımız tarlaları, bağları falan, üzüm bağlarının sonunu işte kapatmak amaçlı kullanıyoruz. Öyle tarla için pek kullandığımız yok. Bahçe için falan işte genelde tarla için dönerli pulluk var. Evet arkadaşlar, demin bahsettiğim gibi işte sayı başlarını kapatma falan bu tarz böyle bir işlem oluyor.
Örneği de görmüş oldunuz. Evet. Şöyle. Su taşmasını engellemek için karıklardan şöyle bir yastık başı işlemi oluyor. Daha sonra şu sırtı çiğneyip boru döşeme işlemini böyle yapıyoruz. Salma suluyoruz karık arası. Böyle bir işlem oluyor. Burada da beşliden kırma dörtlü <laughs> bir pulluk var. 19 numara mı tam bilmiyorum bıçak numaralarını. Bu da normalde beşli pulluktu ama birisini çıkardık. Gereksizdi. Hani bağın içinde rahat olmuyordu. Hem de kaydırmalı modeli işte. İstediğiniz gibi kaydırabiliyorsunuz buradan. Sonradan eklemeli ama kaydırması. Burada ise işte üzümcüler bilir sepetlik. Üstüne bir kat daha koyup 24 sepet çekebiliyorsunuz. Burada da 7'li çizelimiz var. Becerik marka. Çizelin birçok çizelde var mıdır bilmiyorum ama sonradan taktığımız şu tekerler var. Ve arka bıçaklarını değiştirdik. Bağ içerisinde daha rahat olduğunu düşündük böyle. Hem daha fazla dalma yapmıyor böyle pulluk. İşte araç her neyse. Teker sayesinde. Hem daha dengeli gidiyor. Böyle de işte toprağa daha çok yaydırdığını gözlemledik biz. Şu ön bacaklardan batıp arka bacaklardan yaydırdığını gözlemledik. Teker takmak bizim gayet hoşumuza gitti. Daha dengeli gidiyor araç. Merdanesi arada toplasa da gayet yeterli ve dengeli bir araç. Burada da 8'li V pulluğumuz var. Bu tarla çiftçileri belki hani çoğunda yoktur. Bunun amacı işte bağdaki o 24'lü ızgara gibi bağ boğazını açtıktan sonra diplerini doldurmak. Ama çok böyle sık kullandığımız bir araç değil. Ama kullanılıyor gene de. Olmazsa olmaz mı? Yok değil yani. Aldık bir kere. Kullanıyoruz. Burada da Mertsan marka 1200 litrelik ilaç makinemiz var. Şurada bağ budağından sonra çırpı kırma makinesi. Burada da efsanevi Ford 3000. Bunun daha detaylı incelemesi gelecek yani ironi yapılmayan bir şekilde. Onunla videosunu paylaşırım. Daha böyle kamerayla falan çekeceğim. Kamerayı falan kullanmıyordum ovadayken. Artık kullanmaya başlarım. İşte klasik sulama boruları. Burada işte gelberi, tesviye, her ne derseniz işte ondan var. Toprağı düzeltmek için, asılmak için, hayvan altına almak için şurada. O amaçla kullandığımız. Burada tarla versiyonlu bir tane goblemiz var, ızgaramız. Şu orta omurgasından işte kavisini ayarladınız. Motorla öne çektiğinizde çubuğunu kaldırıp motorla öne çektiğinde kavisini ayarladınız. Tarla versiyonlu bir ızgaramız var. Yine sıfır aldığımız.
Burada da Chelsea marka kaçlı? 9'lu olması lazım. Bir ızgaramız var yine bağ için kullandığımız. Gördüğünüz gibi bak 3 adet ızgaramız var ama işte hepsinin işlevi farklı. Hepsi de kullanılıyor yani. Burada da karık arası çapa makinesi var, üçlü. Çok böyle almış şanlı sıfır almamıştık. İkinci el böyle biraz denk gelmişti kelepir. Hani çok böyle büyük tarlamız olmadığı için bahçe için böyle mısır arası falan yeterli oluyor. Mısırlarda kullanıyoruz zaten. Hani yeterli. Burada da bir tane taban, tesviye, her ne adlandırırsanız. Üzüm serdiğimiz sergiyi düzeltmek için, bağların arasına bastırmak için, tavuk açmasın diye vesaire o amaçla kullanılan bir tesviyemiz var, tabanımız var. Gördüğünüz gibi ekipmanlarımız bu şekilde. Hepsinin daha detaylı incelemesi gelir. Siz yorumlarda belirtseniz yeter. Yakında daha traktör incelemeleri de gelecek. Bunların içinde Ford 3000 54C, TT65, 240, Massey 165 falan efsane traktörler de var. Belirtmeniz yeterli, en çok hangisini istiyorsunuz falan yorumlarda. O yüzden ilk sıralamayı ona göre yaparız. Şimdiden izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Bay bay.